Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir vlog ile karşınızdayız. Bugün Mall of İstanbul Trambolin Parkı'na gidiyoruz. O yüzden bizim için biraz özel bir gün. Ama tabii oraya gitmek için biraz zorluklar yaşayacağız. Aksaray'dan Mall of İstanbul'a gideceğiz. Ve o bir otobüse binip gidiyoruz. Otobüse doğru gitmeye başladık. Ha bak şuralar işte. Mehdi ile gidiyoruz. Biz de bir vlog çekelim dedik. Oradaki abiler bizim bayağı tanıdığımız olduğu için herhalde bedavadan gidiyoruz. Zaten paramız yok eğer para isterlerse de. Konuştuk işte dün akşam, her şey hazır. Hazırlandık. Ben banyo yaptım ve şu an durağa doğru gidiyor. Ne diyeceksin kameraya? Bak konuşacaktın dün.
Ne diyecektim?
Bak dün konuşacaktı, ben bunu normalde almıyorum.
İyi yolculuklar.
He?
Çek, büyük çekmecedeki şey benzemiyor mu?
Aynen. Biraz çok ayakkabı var ama. Evet, alt geçitten aşağıdan geçip bizim durağa gidiyoruz. Oğlum burası ayakkabıcı lan resmen. Aha. Şey, tabletlere baksana.
Oha, şu yeni, yeni ayakkabılara baksana.
Tabletlere bak. Saat neyse. Oha lan burada da aynı. Bir sürü telefon. Evet, otobüsümüz geldi şimdi kartları.
Biraz
Hayır. Hayır. Duydun, kartını okumuyor. Kartını okumadı, yasaklısın.
Evet, sonunda bindik otobüsü, kaç saat bekledik. Evet, şimdi indik, Mall of İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ee, direkt Flyzone'a gireceğiz. Kapıya girmeden yine orada boş yaptılar işte. Ne yapıyorsunuz, sizin çıkmanız yasak falan ama bilmiyorlar ki biz turist olarak kimliğimiz öyle. Abi bak hep televizyonlarda onlar hepsi bizim tanıdıklar.
ben gördün mü?
Bizim abiler hepsi televizyonda. Ay heyecan bastı ya. Da da.
Benim de bayağı, ben bir yıldır görmüyorum. Altı aydır değil mi?
Aynen beş ay.
Beş ay.
Evet, çok heyecanlıyım Mehdi.
Bu bunlar kim? Eskiden bize takılıyor, bizden parkuru öğrenenler, bu da Mehdi. Mehdi ne kadar uzamışsın. Rus bunlar aynen. Bizim çocuklar. Hatırladın mı? Dörtlü kardeşti ya. Nasılsın Mehdi? Ozan içeride sürpriz yaparsınız. Al burada. Yok ki vereceğim aşağıdan şimdi abi. Biliyorum biliyorum çorap vereceğim. Gelin hadi bakalım sizi giydirelim. Nasılsınız lan?
İyi.
Özledim sizi lan, özledim lan.
Sağ ol abi.
Çok bulaşmayın şu abi. Ulan ya Mehdi, nasılsın? İyisin. Canım benim. Bugün akıyorsunuz o zaman.
Yani abi.
Mehdi double back atıyor, değil mi? Hareketlerin isimlerini öğrendin mi artık?
Öğrendi abi, öğrendi.
Allah'ım. Gel bakalım şöyle. Çorap vereceğiz. Saçım falan düzgün.
Biz abi beş aydır falan belki antrenman yapmıyoruz yani.
Neyse. O sorun değil, bugün acısını çıkartacağız. Mehdi'ye küçük vereceğim. Oradan numaralarına bakın. Numaralar yazıyor.
Evet, şu an çorap seçiyoruz. Hasta olmasak biraz.
Ben de şu yirmi.
Evet, tamamıyla hazırız. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şu eşyaları şeye koyalım. E, dolaba koyalım. Bütün TikTok'ları burada çekiyorlardı.
Başladı.
Oo, neredeyse.
Başladı.
Sence bakarsın. Evet, bir zoru başarmaya. İkili ters hareket. Yeah. Abi.
Başladı.
Tamam.
Yapayım gibi. Ne oluyor lan? Gir Mehdi. Evet, saat bir oldu. Şimdi Mehdi ile savaşacağız burada. Evet. Şunlar ile savaşacağız. Mehdi hazır. Bakıyoruz şöyle. Evet, Mehdi giriyor taklasına. Ya oğlum hiç. Helal olsun. Mükemmel bir atlayış. Yap Mehdi. Yeah. Evet, bayağı atlıyoruz. Şimdi Mehdi ile bir yere gidiyoruz.
Çok güzel.
Vay güzel. İyi iyi. Oho. Oho. Fena. Belin ağrıyor mu?
Başladı.
Evet, az kaldı.
Oh Mehdi, yoruldun mu? Yoruldum oğlum. Ne? Sesin gelmiyor. Gel biraz a- dinlenek atlayak şeylerden.
Gel.
Oh. <laughs> Güzel.
Başladı. Başladı. Wow. Güzel.
Flew up through the clouds at night, was born to fight. Mythical, so mystical, think what you like. You could be the sword, the shield, defender of the people down below. You know I fought for love. You know I fought for love.
Wow.
You know I fought for love. Be kind to those around you, don't be merciless. Remember me, for my name is Perseus. My name is Perseus. My name is Perseus. My name is Perseus. My name is Perseus.
Aa, çok az kaldı.
My name is Perseus.
Neyse.
My name is Perseus.
Ve evet, plaj zone'dan çıktık. Ee, o abilerle e, selamlaştık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz Mehdi'yle. <laughs> Ve evet, bye bye Flyzone. <laughs> Flyzone'dan çıktık, şimdi bir şey yiyeceğiz. Çünkü çok açız. Hayvan gibi açız. Bakalım güvenlikler bizi alacaklar mı?
A V M ne?
Ne ne senin?
Hüseyin. Mehdi.
Sen ne?
Mehdi.
Nerelisin sen? Yavaş dökmeden götür.
Evet, böyle yiyoruz. Çakmayacağım. Zar zor aldık ama. Neyse.
Evet, Mehdi'lerle yemek yedik Mehdi. Şimdi de e, çıkışı buluyoruz.
Aşağı.
Aşağı iniyoruz da çıkışı bulmaya gidiyoruz. Çıkışı bulacağız aşağıda. Ama buradan sonra hoşça kalın, bay bay mı diyoruz?
Yok, bence otobüse girelim.
Otobüste insanlar bence izlemez.
Tamam.
Ve hoşça kalın, bay bay Mehdi, bir tip yap böyle.
Öyle bir tip yapamıyorum.
<laughs> Neyse hadi görüşürüz. Bir diğerki videoda görüşürüz. Ama Fly Zone'e bir daha gidebiliriz yani. Gideriz. Sıkıntı yok değil mi?